Ne? Vakit geldi mi? Allah, ben şimdi nasıl hazırlanacağım? Ay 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 ay. Ay, daha stüdyoya girip video çekeceğim. Ay, neyse şurada başlayalım videoya. Şöyle ağacın orada böyle poz verelim. <laughs> Şöyle heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Education Education'da şehrimizde evimdeki üç gizli yeri göstereceğim arkadaşlar. Evimde üç tane gizli yer var. Bunların hepiniz, hepinize göstereceğim. Ve videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, ben demin şu arkadaki müzik yüzünden uyumuşum galiba. <laughs> Çok e, şey. Çok böyle insanı uyutuyor diyelim. Neyse oyalanmadan başlayalım. Uuu. İlk önce ilk gizli yerimi göstereceğim arkadaşlar. Birinci gizli yer gayet basit bir yerde. Şöyle evin girişinden geliyorsunuz ya, burada bir sürü kapı var. Daha önce görmüşsünüzdür galiba. Böyle bunları böyle sırayla kapatıyoruz. Ve içeriye gizli bir yer açılıyor böyle gördüğünüz gibi. Burada burası benim gizli bankam. Burada altınlarımı, paralarımı tutuyorum, Robux'larımı tutuyorum. İşte işte şu kapıları mesela neden oraya soktum? Çünkü biz böyle, dur şu kapıları bir kapatalım. Böyle becerebilirsek. Yani böyle gelip kapıları açmaya başlayacaksınız. Bunun kapısı da bak, bunun kapısı da burada arada böyle kapanıp kaynayacak. Burada bunun bir kapısı değil, iki kapısı var. O da o da bu. Heh. Hemen ikinci gizli yere geçelim. Şimdi e, üst kata çıktınız, tamam mı? Burası bak. Dante ya, çekil. Çekil çekil. Heh, video çekiyorum bak. Sen sakın gelme. Tamam, uyu orada, ben senin üzerine bir kapatayım. Ne olur ne olmaz. Dante için kusura bakmayın arkadaşlar, işte bazen yaramazlık yapıyor. Alacağım harcayalım. Ha. Arkadaşlar fark etmişsinizdir, burası obsidiyenden, obsidiyenden bir kare var. Nedeni, çünkü nedeni burayı yaktığımızda Nether portalı, işte gördüğünüz gibi Nether portalı açılıyor. Gizli yerin geçidi açılıyor. Böyle giriyorsunuz.
Burada benim Quartz Mining Base'im var arkadaşlar. Buradan kazmaları falan zırhları alıyorsunuz. Burası da Quartz Bankası. Burada topladığımız kuarsları tutuyoruz. Bence güzel bir yer. Bakın buradan işçilerimle çalışıyorlar. Çalışın çalışın. Çalışın. Neyse, üçüncü gizli yerimize geçelim. Şöyle geçelim. Ha. Ha, bir de arkadaşlar böyle başka bakın işte şu arkada görüyorsunuz değil mi? Çimlik alanda ışınlandık. Burada yazıyor ki, aa dur yanlış yazmışım ya. <laughs> Dur dur. Şuradaki A'yı atlamışım. Heh. Bir de burası I olacak. Sanırım bir sorun yaşandı arkadaşlar. Şehre düşmek, şehre dönmek için bu tuşa basıyoruz. Kendimizi at yarışı salonunda buluyoruz. Gördüğünüz gibi, oha güneş batıyor ne güzel. Aa, buraya çim blok yapmayı unutmuşum. Şimdi üçüncü gizli yerimize geçelim arkadaşlar. Abi şimdi bu kocaman heykeli görüyorsunuz değil mi? Afma heykeli. Yani kocaman heykeli görmeyeni de ben ne diyeyim yani. <laughs> Bu heykelin böyle arkasına geldiğinizde burada bir kapı var. Bu kapıyı açtığınızda burada benim gizli havuzum var arkadaşlar. Normalde evimde havuz yoktu. Ama havuz var aslında. Ben böyle gizli bir havuz yaptım. Yaptım. Sesim çıkmıyor bazen, kusura bakmayın. İşte böyle gizli bir havuzumuz var burada. Pek de gizli olmamış aslında ama yani şuradan gelip şöyle baktığımda aa orada bir kapı var. Acaba nerenin kapısı? Acaba aa adamın burada gizli havuzu var. Yani pek gizli sayılmaz bence. Neyse. Ee, bir de ben şehri geliştirmeye devam ediyorum arkadaşlar. Mesela burada bir dakika şuraya şuradan aynen. Okulun inşaatına ara verildi arkadaşlar. Yani ben çok yoruldum, yani işçiler çok yoruldu. Birazcık mola çıktılar bugün, izinliler. Neyse. Bu büyük orman ağacı arkadaşlar Minecraft Education Edition şehrinin üçüncü en uzun ağacıdır. altı yüz yetmiş dört yaşında olan bu büyük orman ağacı tam tamına yirmi iki blok yüksekliğindedir. Ağacın en yüksek noktasına kadar tır çıkmak mümkündür. Bakalım mümkün mü? Harbiden. Hop. Şöyle sarmaşıklardan çıkalım. Ee, bitti. Şuraya tutunalım. Ha bak burada sarmaşık var. Şuradan çıkalım. Aa harbiden de mümkünmüş. Bak çıktık bile. <laughs> Neyse.
Bir de yirmi birinci işte yirmi bir blokluk yükseklikteki çam ağacına bakalım. <clears throat> Bu çam ağacı en yüksek dördüncü ağaçtır. Büyük orman ağacından yalnızca bir blok kısa olan çam ağacı, tahmin edin. yirmi bir blok, aynen yirmi bir blok yüksekliğindedir. dört yüz, dört yüz elli altı yaşında olan bu çam ağacı Noel'de süslenecek ve tam tepesine e, bankadan getirilecek bir altın bloğu yerleştirecektir. Wow, çok iyi. Bir de şu fakirhaneye bakalım. E, fakirhane yarışma için inşa edildi. Bu ne demek bilmiyorum. Fakirhaneye girdiğinizde arkadaşlar yanınızda on Robux olması gerekiyor. Şöyle Robux'larımızı al-, alalım. Şöyle bir de eşya falan alalım işte, öyle meşale, sopa, sonra böyle kayıt, müzik falan işte böyle şeyleri alıyoruz arkadaşlar. Bir de yanımızda Robux'umuzu alıyoruz. Bir de bal şişesi alalım, ne olur ne olmaz. Şimdi ilk önce resepsiyonla konuşuyorsunuz. Merhaba, kayıt yaptırmak için mi geldiniz? Kayıt olmak için bilete ihtiyacınız var. Hemen alabilirsiniz. Biletimizi alıyoruz arkadaşlar. Sonra görevliye soruyoruz. Bilet aldıysanız fiyatını ödemek için on Robux'a ihtiyacınız var. Ödemek için on Robux dışında kalan diğer paralarınızı ve eşyalarınızı şu kutuya bırakın ve, e, fiyatını ödedikten sonra eşyalarınızı geri alabilirsiniz. Tamam. Şöyle on Robux dışında her şeyi koyalım. Arkadaşlar bir de video kalitesi kötü olabilir. Yani onun için de kusura bakmayın, ben yanlış seçeneği çek-, seçmişim. Onu düzeltmek için bana, e, yorumlardan şey yazabilirsiniz. Neyse, fiyatı öde deyince bakın Robux'umuz gitti. Ama buradaki her şey geri geldi. Alalım şöyle. İşte öyle bir şey arkadaşlar. Yakında, e, şu bankayla ilgili bir video çekeceğim. Sürpriz olsun. Bankayı böyle tanıtacağımı falan sanıyorsanız yani yanlış. Bankayla ilgili bir video çekeceğim. Tahminleri, e, görebiliyorum. Aa, burada çalışan işçiler nereye gitti? İşçiler kaçmış. Herhalde birileri bankayı soydu. <laughs> Neyse, videoyu burada bitirelim artık. Kapı açılsana. Başladığım yerde bitireceğim. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ee, size evimdeki gizli yeri gösterdim bugün. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız, e, gelen videolardan haberiniz olur. E, sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.